Kuru manikür nedir? Alanında iyi bir manikür uzmanıysanız eğer, manikür işlemi büyük bir titizlikle yapılmalıdır. Kuru manikür işlemine başlamadan önce ellere peeling uygulaması yapılır. Bu uygulama ile tırnaklarda ve çevresindeki ölü derilerden arındırılır. Su yerine kullanacağınız losyonlar sağladığı yağlar ve ısısı ile ellerinizi nemlendirerek çok daha pürüzsüz olmasını sağlayacaktır. Kuru manikür setlerinde bu solüsyonlar bulunmaktadır. Makine işleminde manikürünüz gerçekleşiyor ise kuru yöntemle yumuşayan ve ölü derilerden arınan tırnak etleriniz temizlenerek çok daha etkileyici sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır. Kuru manikür faydaları nelerdir? Manikürün çeşidi ne olursa olsun öncelikle faydaları saymakla bitmemektedir. Öncelikle elimizde ve tırnaklarımızda oluşan ölü derinin düzenli aralıklarla temizlenmesi ve bakım yapılması el ve tırnak sağlığımız için oldukça önemlidir. Malum ellerimizi gün içerisinde birçok kere temas ettirip kirlenmesine sebep olabiliyoruz. Ne kadar ellerimizi yıkasak da tırnak içinde biriken kirler mikrop kapmamıza sebep olabilir. İşte tam bu sırada güzel bir manikür hem kirden hem de ölü deriden arındırarak temiz ve sağlıklı ellere ulaşmamızı sağlayacaktır. Fakat bu bakımı her zaman yapmaya fırsat bulamıyoruz. Kuru manikür faydaları nelerdir diye sorduğumuzda aklımıza ilk gelen yoğun hayatlarımızda vakit bulmak zor iken kuru manikür zamandan kazandırarak daha kısa sürede manikürümüzün tamamlanmasını sağlaması olacaktır. Elleri ıslatma aşaması olmadığı için kısa sürede yapılmaktadır. Tırnaklarımızın doğal hali C şeklindedir. Tırnak kuruduğu zaman da bu şekli almaktadır. Su ile temasında bu şeklin bir kısmını kaybetmektedir. Kuru manikürüyle doğal şeklini koruyabilirsiniz. Kuru manikürün bir diğer faydası ojenin ve manikürün kalıcılığını artırmasıdır. Bunun sebebi ise su temasında bulunan tırnaklar tamamen kurumadığı için ve manikürden sonra oje sürüldüğü için cilanın tırnaktan önce kurumasına sebep olacaktır. Kuru manikür nasıl yapılır? Kuru manikür nasıl yapılır sorusu özellikle evde manikürünü yapan kadınlar için merak konusudur. Fakat bildiğimiz manikür işleminden tek farkı suda bekletme işleminin olmamasıdır. Daha pratik ve kolay olan bu manikür için uygulamaya geçmeden önce ön hazırlık yapmak gerekmektedir.
Öncelikle ellerinize peeling uygulamalısınız. Dışarıdan alabildiğiniz gibi evde kullanacağınız şeker, deniz tuzu veya kahve gibi doğal yöntemleri kullanarak kendinize peeling hazırlayabilirsiniz. Ortalama beş dakika ellerinizi ve tırnaklarınızı ovalayarak ölü deriyi atmayı sağlayınız. Daha sonra kağıt havluyla peelingi iyice temizleyiniz. Ellerinizin ve tırnaklarınızın yumuşaması için el kremi veya tırnak yağı kullanarak kütikülleri yumuşatın. Törpüleyerek tırnaklarına şekil verme işlemine geçebilirsiniz. Elinizin büyüklüğüne ve yapısına göre uygun şekli vermeniz, elinizin daha kibar gözükmesine ve tırnaklarınızın daha uzun süreli kullanmanıza büyük fayda sağlayacaktır. Daha sonra yumuşayan tırnak etlerinizi geriye doğru iterek pense ile kütikülleri iyice temizleyin. İşlem tamamen bittikten sonra ölü deriler yayılacağı için tırnaklarınızı kolonya ile dezenfekte edebilirsiniz. Kuru manikürü nasıl uygulayacağınızı artık detaylarıyla biliyorsunuz. Manikürünüz bitmiştir. Şimdi istediğiniz ojeyi seçip sürmek kaldı. Tabii o da sizin tercihinize kalmış. Sağlıklı ve güzel tırnaklarınız için on beş günde bir tekrarlamanız gerekecektir.